Çevreyle ilgili ilişkimiz insanlık olarak birbirimize olan ilişkimizi nasıl gözden geçiriyorsak aynı zamanda eğitim ve öğretimden beklentimiz, geleceğimiz olan, yarınımız olan gençlerimizi biz nasıl yetiştireceğiz? Nasıl bir dünyaya hazırlayacağız onları? Onları tekrardan oturup şapkamızı önümüze koyup toplumsal mutabakatla mutlaka ve mutlaka öğretmenleri içine katarak, eğitimcileri içine katarak, bütün paydaşları içine katarak partiler üstü bir şekilde yeniden kurgulanması gerekiyor. Bakın öğrencilerimize öğrettiğimiz şeyleri öğrencilerimiz keyif alarak öğrenmiyorlar. Okullarda çok sıkıldıklarını biliyoruz. Kendileri farklı yöntemlerden kendi başlarına öğrendikleri, ilgi duydukları konularda öğrenmeye devam ediyorlar. Ama hayat boyu öğrenme diye bir kavram daha var ve bu çok önemli bir kavram. Hepimiz için de geçerli. Covid on dokuz bunu da gösterdi bir kere daha. Yani artık okuldan, örgün eğitimden çıkmış bir insanın eğitim öğretim hayatı bitmiş olmuyor. Kendimizi hep yeniden tekrardan eğitmemiz gerekecek. Bilgilerimizi güncellememiz gerekecek. Yetkinliklerimizi arttırmamız gerekecek. Bunu nasıl yapacağız? Büyük bir çoğunlukla uzaktan eğitimle yapacağız. Tekrardan bir sınıfın içine girip iş hayatının içerisinde öğretmenimizin bizim gözümüze bakarak orada bizim eksik aldığımızı, nerede takıldığımızı anlamasına vakit olmayacak muhtemelen. O zaman okulda, örgün eğitimin içerisinde en azından gelecekte ihtiyaç duyacağımız o hayat boyu öğrenmek için gerekli uzaktan eğitim modüllerinde kullanabilme yetkinliğini öğretmemiz lazım çocuklarımıza. Bu bakın çok farklı bir şey. Yani eğitimi uzaktan eğitim olarak yapalım demiyorum.